Casino Sirius'tan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen efsane kazançlar videomuz serisi tam gaz devam ediyor. Hemen oyunumuza geçelim. Çok vaktinizi almadan video uzun olmasın. Sıkmayalım. Evet, ilk oyunumuz Mendebur'da betimiz iddialı bir bet, güzel. 30 lira. Bakalım ne yapmış dostumuz. Ver gelsin lan ihtiyar. Vay canım benim ya. Of, girişe bak. Budur aga. Vallahi efsanesin ya. Bol şans, bol şans kardeşim. Gönder gelsin arkasını. Boş geçme yavrum. Vay be. Vallahi güzel bet. Bir yüzü de alaydım bari, aşağılık herif. Of, bu da olur. Yeriz aga. Oy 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 oy. Taçlar da gidiyormuş şimdi. Mis. Oy, kupalarda. Bol şans kardeşim. Bu sporu yapıyorsun sen ya. Vallahi yapıyorsun. Taçlar da gitti ya lan. <laughs> Ekrana bak ya. Ulan efsane ötesi bir şey ya. Vallahi efsane ötesi bir şey ya. Şu hale bak arkadaş. 115. <clears throat> 150 bin. Bol şans kardeşim. Tebrik ederim. İçinden böyle geçilir işte oyunun. Vallahi bravo. Ve sıradaki oyunumuz arkadaşlar Fire Strike 2. Betimiz bu da güzel. 30 lira. Oo. Vallahi millet vurmuş ha. Arkadaşlar bu arada kanallarımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her videomuzun altında çekilişimiz var. Muhakkak Papara Payfix numaranızın son 4 tanesini yazın. Bunu teyit amaçlı alıyoruz. Yani çoklu hesaplara karşı önlem için. Yani kimsenin hakkını kimseye yedirmemek için. Bir de sosyal medya kanallarımıza bekleriz arkadaşlar. Discord'da varız, Twitch'te varız. Oy canım benim, budur aga. Vallahi budur. Ya arkadaş bize niye denk gelmiyor böyle şeyler ya? Vallahi billahi ya. Bize niye denk gelmiyor abi hiç? Hale bak ya. Vallahi bravo. Oy oy. Arkadaşlar dediğim gibi videomuzun altında hey linkimiz var. Oradan Telegram, Discord, Twitch, Instagram, tüm sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Oynadığımız siteler de orada mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi yayınlarımıza bekleriz. Her gün yayınımız var. Saat 3-4 arası gündüz yayını, gece de saat 11 gibi gece yayınımız oluyor bir aksilik olmadığı durumlarda. Takipte kalın arkadaşlar. Sürekli etkinliklerimiz var bizim.
Her gün zaten şey veriyoruz. Free spin veriyoruz. Bonus. Gelin arkadaşlar, faydalanın yani. Velhasıl iyi konuştum ha. Hadi lan bir 150 bin desen kapakla. Olsun abi, bereket versin, 30 liraya 78 bin liraya mis mis mis. Yeriz diyor ya. Ve sıradaki oyunumuz Christmas Carol. Betimiz 1 lira arkadaşlar. Bakalım 5000'i koyduk mu cebe? Güzel oyun ha bu, güzel. Ben bundan da alamadım işte. Nasıl bir şansım varsa. Ver gelsin aga. Ne almış? Gizem almış. Vallahi bravo. Gizem mi aldı? Ben mi yanlış gördüm? 10 spin aldı o zaman. Neyse bakalım ne yapmış. Bol şans kardeşim, darısı başımıza. Bu arada arkadaşlar elinizde max replayleriniz varsa bizimle paylaşırsanız çok çok makbule geçer. Videolarımız biraz sıkıntıya girdi, azaldı elimizde. Böyle özellikle de değişik oyunlardan varsa klasiklerin dışına çıkalım biraz. Bakalım o oyunlarda nasıl ödemeler alınmış. Discord kanalımızdan veya Telegram'ımızdan bize ulaşabilirsiniz. Oradan iletebilirsiniz. Hem size de bir hatıra olur. Açar izlersiniz arada. Ya böyle şov yapmıştım zamanında dersin. Oy oy oy. Budur aga. Bol şans. <clears throat> Bereket versin abi, 2100x 1 liraya. Mis tertemiz. Evet, sıradaki oyunumuz Fruit Party 2. Betimiz 90 lira. Vay anam vay. Bu da iddialı. Patlat bir 450 bin de neşemiz yerine gelsin ya. Doğru söyledim değil mi? Aynen 9 kere 5 45. Hadi oğlum. Of süper. Aa patlatmadı 27'yi, Allah'ın cezası be.
Oy oy yeriz. Aman yarabbi. Süper ki off. Budur aga. Budur 450 bin. Mis tertemiz. Ulan şöyle bir el alamadım ben ya. Aman yarabbi. Vallahi ya. Gördünüz değil mi şovu? 450 bin. Tek spin oyunu abi. Bastı elmayı. Evet, sıradaki oyunumuz 5 Lions Megaways. Betimiz 4 lira. Bol şans. Bol şans kardeşim. Abi o neydi ya, 450 bin. Vallahi millet yapıyor ya bu işi. Abi denk gelmezse gelmiyor. Ben bundan aldım. Bir defa Max. Var, benim de vardı değişik oyunlardan. Ama böyle 90'la falan vuramadım hiç. Of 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 of, budur budur. Budur abi, budur. Bol şans. 3000x tertemiz. Vay be. Evet, sıradaki oyunumuz Blizzard. <laughs> Zart zurt. Lan balıkçı Hasan para mı ödüyormuş ya? Betimiz 10.80. Ver gelsin koçum. Kaç x'e gitti acaba? Ya dün değil, evvelsi gün herhalde. Geçenlerde işte. Yenisini oynadım bunun. Abi tövbe ya. Ne ara ödeme, ne bonusa girince para ödeme. Hiçbir şey. Direkt dolandırıcı, namussuz. Amazing miydi neydi? Herhalde bu arkadaş 10x'e gitti tahminim. Ver gelsin koçum. Olur.
Bu oyun biraz da hızlı olsa var ya efsane olacak da. Böyle tık tık tık. Evet, 3x'imiz hayırlı olsun. 4 spin kalasıya. Ortada para yok daha. Haydi yeğenim haydi. Ver gelsin. Bu giden altın mıydı? Evet, muhtemelen gitmiş 10x'e. 5 spinde de 2 tane atar ya eşek değilse. Of, gene bir altın gitti. Abi düşünsene 10x'te altın atıyormuş. Ey. Evet, 10x'imiz hayırlı olsun. Öde bakalım. Kapılcı Hasan. Allah seni kahretsin. Anlatsana düzgün bir şey. Of, olur olur baboş. Çok güzel. Kesme yavrum, kesme lan. 4 spinin var zaten. Hadi 2.
Sen Allah kahretsin ha. Aşağılık oyun. Bereket versin abi, 10 liraya 7000 lira. Şey 7,5 lira. Bereket versin. Yine geldik ben de bura. 7 lira betimiz var. Asker bavulu gibi yapıştırır şimdi. Verir 35.000 ihtiyar. Budur aga. Abi taçlarla budur işte ya. Vallahi budur. 35 binimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bol şans darısı başımıza. Vallahi süper. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her iki kanalımızda da sırayla birer gün, bir gün birinde bir iki tane YouTube kanalımız var. Bekleriz arkadaşlar. Şimdi zaten video içinde de konuştuk. Cümleten iyi bakın kendinize, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.